Bir şey yazdı. Ne oldu lan, inanmamıştın. Taş hilesi yapıp seni loan aldım. Evet. Burada bir şey yazıyor. yirmi dolar satacağım. Şimdi şu an senin hesabına giriş yapacağım. Deep yazdı. Deep weeb galiba. Deep weeb yirmi dolar satıyormuş. Hesabımı bırak. Lütfen. Üçüncü katman. Oyundan çıktı. Oyunuma girdi. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan video çekiyorum. Ve uzun zaman önce, yaklaşık bir bir buçuk sene önce falan çağrı önemli olan çekiliş hesabı var karşınızda. Çekiliş hesabı arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hesapta hiçbir şey yok. Bildirimler. En son Edgar geldiği zaman sağ kutusundan şunu çıkarmıştım. Bir kere de geri yazmıştı. Rosa'yla Jackie çıkmıştı. Ondan sonra da bir şey çıkmadı hesaba. Ve ben burada birazcık kutu biriktirdim. Biliyorsunuz ki bugün de Squeak geliyor. Squeak geldi hatta. Şöyle göstereyim ben size. Şuradan aşağı inelim. Ve Squeak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Amacımız bugün Squeak'i çıkarmak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen hiç uzatmadan hatta dur. Takvimimizi yapalım abi. elli tane taşımız var bu arada arkadaşlar. altmış taşımız var. Yani orada da yolda var. Şuradaki olmasa da özel teklifi alırız. Böyle bir şey yaparız. Bu arkadaşlar Celal otuz altı numarası bana çok fazla derece soruyorsunuz. Arkadaşlar Celal otuz altı numarasını iki bin abone ulaştığım zaman Celal otuz altı numarası vereceğim. Zaten buna özel kısa bir short videosu hazırlayacağım. Haberiniz olsun. Şimdi ben buraya direkt rozetmeni yazıyorum. Şöyle. Tamam yazdım. Gir diyelim. Ve oranıma da bakalım hemen şöyle kısaca bir. bin üç yüz kırk beş efsanevi oranım var. Yani ben çıkabileceğine inanıyorum. Neden çıkmasın? Hemen ilk savaşımıza başlayalım. Geldi. Hazır mısınız? Bu video like atanlar için.
Savaş kutusu mu? Ama bomba lazım.
Büyük kutu.
Yok, savaş kutusu değil.
Büyük kutu. Tamam neyse tamam sus. Ve maalesef bunda bir şey çıkmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli yazdı. Savaş kutusuna açalım. Bakalım savaş kutusuna bir şey çıkacak mı? Savaş kutusuna tıkladım. Lan bir an var ya ağır çekime geliyor. Ne oluyor? Bunda kaydı açınca böyle şey yavaşlıyor anlamadım bir şekilde. Game Log'da da böyle zaten. Şuradan elmasımızı alalım hemen. Çok fazla bir kutumuz yok ama ben Squeak'i çıkabileceğini düşünüyorum çünkü çok düşük bir oranda ve hesapta gizemli yok. Yani Supercell biliyorsunuz ki yeni hesaplara çoğunlukla gizemli veriyor. Yani adam yedi yüz kupada gizemli çıkartıyor. Ve yüz on bir altın yazıyor. otuz dokuz altının altında yazması lazım ki bize karakter versin. Ee, şu savaş kutusunu açalım arkadaşlar.
Bakalım. yirmi dedi. Hemen hızlı hızlı açalım. Bunu da açalım. Bir büyük kutu açtık. altmış beş yazdı. Baksana daha büyük. Hesapta öyle bir şanssızlık var ki hiçbir şey çıkmadı bakın başladığından beri. Hayır ben aksesuarlarda bastım. Aksesuar bile çıkmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir sürü aksesuar var çıkması gereken. Ama aksesuar bile çıkmadı hesaba. Şöyle tekrar bir bronza bakacağım. Bronza artmış mı? Artmamış. Aynen. Squeak gelir mi? Vallahi bilmiyorum. Vallahi gelebilir inşallah Squeak ya. Tıkladım. kırk sekiz yazdı. Bir şey vermedi. Son olarak Mega arkadaşlar. Mega açalım. Ondan sonra devam, devam ederiz. Hemen şöyle. Biraz daha bekleyeceğim. Belki bir beklemeyle falan alakası vardı diyorum. Yok ya çıkana kadar çıktı. Tıkladım. beş yazdı. Abi ne biçim bir şanslı hesap ya. Hemen tekrar bir orana bakacağım. Oranım altmış mı diye. bin üç yüz doksan beş altmış mı lan? kırk beşte miydi sanki? Ne oluyor lan? Bu oyuna başka bir cihaz bağlanıyor. Abi ne oluyor? Lan kutu kastım çocuk mu yoksa? Arkadaşlar ben videodan önce başkasıyla bir kutu kasıyordum beraber. Kutu kasıyorduk beraber. Ben hacker'ım falan yapmış. Ben inanmamıştım işte. Ondan sonra dedim ki olmaz oğlum öyle şey dedim. Şey yaptım. Bana dedi ki ben hacker'ım hesabımı çalacağım görürsün sen dedi. Şu an hesabıma birisi bağlandı ve hesabım kimse de yok. Yeni açmıştım hesabı zaten. Tekrardan bağlanıyorum. Abi gelsin hesabım.
Back on the grind.
Abi üç tane kutu kalmış. Bir şey çıkarmış. Ne çıkardı lan bu? Tekrardan bağlandı. Ben de tekrardan bağlanacağım. Bekle, açmaması lazım kutuları. Abi ne oluyor ya? Hesaba bağlan bağlan duruyor. Ne oluyor abi ya?
I could do this if I wanted to.
Abi iki yazıyor. Ne çıkarmış abi bu çocuk? Ne oluyor oğlum? İki tane aksesuar çıkarmış ya. Ya kutularımı açmış abi, ne oluyor? Altın ve büyük kutu bırakmış sadece bir tane. Ve tekrardan bağlanıyor. Ne oluyor abi ya? Bırakın hesabımı ya. Geçen sefer de böyle olmuştu ben. Video çekerken bu hesapta. Süpersell'le konuşmam lazım. Bu hesabın şifresini değiştirmem. Şifresini diyorum. I D'sini değil. Neydi ya onun adı? E-postasını değiştirmem lazım abi. Aç. Giriyorlar, geçen sefer de girmişti.
Boring.
Bunu da açmış. Abi sen şaka mısın ya? İki tane aksesuar çıkarmıştı abi. Hangilerini çıkarmış? Jesse'nin aksesuarı. El Primo'nunkini çıkarmış abi.
Buenas noches.
altmış taşımız kaldı. Bari ona gidip bari bunu alalım. Belki Squeak gelir diyorum.
Arkadaşlar evet şu anda tekrardan rozet beni yazacağım. Oyuna tekrardan gibi bağlamaya çalıştım ama Allah'tan bu sefer bir şey yapmadı. Yani elmasımız duruyor zaten, yapabileceği bir şey kalmadı. Buna geliyorum. Artık öğretmen kişisini destekliyorsunuz diyor. Yapalım acaba ta. Dördüncüyü de alıyorum ya. Aldım dördüncüyü de. Biliyorsunuz taktiğimizi. Miracın hesabına böyle spike çıkarmıştık. Acaba buraya squeak çıkar mı diyorum. Mega kutuya tıklıyorum. Orada altmış taş almıştık. Bakalım buraya kırk dokuz taş aldık. Mega kutuya tıkladım. beş yazdı. Abi bu videoda bir şey çıkartamadı. Zaten adam çıkartacağını çıkardı bizim hesabımızı. Oranımıza bakalım son olarak da. bin dört yüz kırk beş abi bu hesaba artık efsane çıkması lazım. Sezonun sonlarına doğru, evet bak şu an o oyunda. Sezonun sonlarına doğru da arkadaşlar geri tekrardan kasar bu hesapta açar kutularımızı. Oyuna şu anda davet edeceğim. Dolu diyor. Bekleyin, davet edeceğim onu. Beni davet etti. Gidiyorum hemen hemen. Arkadaşlar şu an sen ne yaptın zannediyorsun yazdım mı? Yazıyor. Hesabına bakalım bakalım ne yapmış. Bence bu da çalıntı hesaptır diye düşünüyorum. Ya bu bizim kulüp değil zaten arkadaşlar. Bilenleriniz vardır belki. Crow, Surge, Ruffs, Gale, Leon. Baksana abi çocuğun hesabında bunu bile almış. Bu çocuğun hesabında yoktu, ben biliyorum. Ee, bu şey kazanmıştı. Ee, bizim kulübümüzde yüz yetmiş taş çekilişi kazanmıştı ve hesabına yüklemişti elmas en son. Ondan sonra bir şey aldığını görmemiştim ben. Bir şey yazdım. Ne oldu lan, inanmamıştın. Taş hilesi yapıp seni Leon aldım. Kaç hesabım var? Yazalım hemen. Kaç hesabım var yazmak için şu anda gördüğünüz gibi. Bakalım ne diyecek bana. Yazıyor. Yazdı mı? yirmi üç tane. Neden hesap çalıyorsun yazdım. Artı kırk beş yazdı. yirmi üç artı kırk beş. Oha. Yaptığı hilelere bakın abi. Elmas hilesi falan yapıyormuş. Seni. Seni bildireceğim yazdım arkadaşlar. Evet zaten şuna gideceğim. Onu buradan bildireceğim. Onu kurtarma şekliyle bildiriyorum şu anda. Oyuncuyu şikayet ettim. Heh, oyun düzeldi. Seni bildireceğim yazdım. Ya bana arkadaşlar oynarken yapmıştım. Bağ, bağ yirmi beş var nokta beş arkadaşlarıma otuz hesap verdim. Oha. Hesapları satıyorum yazalım.
Arkadaşlar arkadaşlar hesaplar satıyormuş yazdım. Supercell burayı sansürledi. O zaman şöyle yazacağım. Hesap yazayım. Satıyor. Hususunu en son ekleyeceğim. Bakalım o ne yazmıştı. Bildiği bir sürü hesap var. Abi milletin emeğini gelip buradan harcıyor diyor. En altta arkadaşlar on altı kupalık bir hesap vardı. Acaba bu olabilir mi? Bilmiyorum. Evet. Burada bir şey yazıyor. yirmi dolar satacağım. Şimdi şu an senin hesabına giriş yapacağım. Deep yazdı. Deep weeb galiba. Deep weeb'de yirmi dolar satıyormuş. Hesabımı bırak. Lütfen. Üçüncü katman. Oyundan çıktı. Oyunuma girdi. Yine ekleyeceğim. İşte bunu da gideceğim. Videodan sonra Supercell I D'den iletişime geçeceğim tekrardan. Hesabı çünkü girip girip duruyor sürekli herif. Geçen sefer de kutu açarken girmişti ve bütün kutularımı açmıştı. Bıktım artık bunu yapmasından.
Boring!
Kulüp bir diyor. Ağla diye kulüp açmış. Daha benim içine almış ya. Çık abi kulüpten ya. Ve tekrardan bağlandı. Allah'ım yeter ya Rabbim ya. Tekrardan bağlanacağım arkadaşlar hesaba.
This is so lame.
kırk altı yazıyor. Arkadaşlar ben artık videonun sonuna geliyorum. Bu hesabıma sürekli girmeye çalışıyor. Görüşmek üzere. Bay bay. Video like atmayı unutmayın. Zaten gördüğünüz gibi şu an hala ekrana bağlanmaya çalışıyor diyor. Bitiriyorum videoyu. Bay bay.